Selam dostlar, Bibinin Sakızında hata var biliyor muydunuz? Önce Bibi'yi seçiyoruz. Bibi'nin klasik halini deneyeceğim. Bu sırada siz de abone olup like atarsanız sevinirim. İlk önce ulti kasmamız lazım. Sakız duvardan geri sekiyor. Yakından oluyor. Ama uzaklaşınca amına koduğumun duvarına değmiyor. Olur mu diye diğer skinlerle de denedim. Ama olmadı. Mimarları bu duvarı gıcıklık olsun diye bırakmışlar herhalde. Ayrımcılık olmasın diye yeni kuzu skini ile de denedim. Bu kadar dostlar, abone olup like atın, atmayanın götüne Bibi'nin kayan sakızı girsin.